Burası Batman'ın Seyitler Mahallesi. Dün gece burada büyük bir sel felaketi yaşandı. Aslında burada bu sel felaketi ilk değil. Daha önceki yıllarda yaşandı. En son 2006 yılında yaşanmıştı. O zaman can kaybı olmamıştı ama bakın burası boydan boya dere boyu yukarıya kadar, yukarıdan aşağıya kadar derenin tam ortasında, yani dere içinde, derenin içinde, dere yatağında evler yapılmış. Ve bu evlere hiç kimse bir şey dememiş. İnsanlar burada yaşamışlar. İlginç olan ne biliyor musunuz? İlginç olan bakın şu kenarda bir beton yol gibi beton yolu görünüyor. O aslında derenin ıslahı, kapalı bir su kanalı. Yani menfez, üstü kapatılmış menfez. Yani bir taşkın durumunda suların oranın içine gitmesi planlanmış ancak öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü onu da yanlış yere, bir mühendislik hatası var. Yanlış yere, yükseğe yapmışlar. Dere yatağının dışına yapılmış. Yani hiçbir işlevi olmayan bir su oluğu yapılmış. Bir menfez yapılmış ve o menfezlerde, o su kanalından hiçbir şekilde su gitmemiş. Dün gece metrekareye neredeyse 100 kilogram yağmur düşmüş ve o yağmur suları burada inanılmaz bir sel oluşturmuş. Her şey gitmiş, yani evler gitmiş, insanlar sele kapıldı ve düşünün burada dört vatandaş, dört can, üçü çocuk, bir babaanne ve üç torunu burada hayatını kaybetti. Suya kapıldılar. Bakın burada aslında, bakın burada dün gece bir ev vardı. Su akmadan, sel olmadan önce burada bir ev vardı. Şimdi o evin yerinde başka yerden gelen, sürüklenen bir araç var. O araç orada duruyor. Ancak o ev orada yok. Yani burada hala ders alınmamış, hala dere yataklarında evlerin yapılmasına izin veriliyor ve dün gece bu selin olacağı biliniyordu. Uyarılmıştı. Her yer uyarılar vardı televizyonlarda, internet sitelerinde. Ancak buradaki vatandaşlar hiçbir şekilde uyarılmamış. Yani yetkililer bu dere yatağında bir sel olabileceğini biliyorlardı. Çünkü geçmiş yıllarda bu sel olmuştu ve burada can kaybı olmamıştı. Ancak bu uyarılar bu yıl yapılmadı ve vatandaşlar dün gece büyük bir felaketi yaşadı. Batman dört canını kaybetti. Bakın aslında bu yürüdüğüm bir yol değil, bir su kanalı. Yani bir taşkın durumda, bir sel durumunda dere yatağında akan suların bu kanalda gitmesi planlanmış ancak bir mühendislik hatası, büyük bir mühendislik hatası yapılmış. Dere yatağı tam evlerin bulunduğu nokta. Yani evler tam dere yatağının ortasında yapılmış. Taşkın kanalı ise kapatılmış, üstü altı her tarafı kapatılmış. Sular o taşkın sırasında bu kanaldan gitmemiş ve derenin yatağından gitmiş. Yani su her zaman yatağında gider. O açıdan bakın burası çok yüksek, burası düşük. Dolayısıyla sular düşük şeyde, alanda gider, dere yatağında gider. Bakın o dere yatağı işte o Dün gece hayatını kaybeden, sele kapılıp hayatını kaybeden 3 çocuk ve bir babaanne burada yaşıyorlardı. Tam dere yatağının ortasında yapılan bu evlerde, derme çatma bu evlerde yaşıyorlardı. Görüyorsunuz evlerin durumu ne haldeler. Bakın, hepsi kullanılmaz durumda ve bu boydan boya devam ediyor. Her taraf dere yatağı ve dere yatağının etrafında yapılan evler. Türkiye'de oysa bu manzaralar daha önce defalarca yaşanmıştı. Ama hiçbir şekilde ders çıkarılmamış.